Buzlu çay günü ilan edilmiş. Bir de buzlu gıdaların belki zararlarına dokunmakta fayda vardır. Yani o difrizimize koyduğumuz veyahut da derin dondurucumuza koyduğumuz gıdaların başına neler gelmektedir biliyor musunuz? Aslında içinde değerlendirdiğimizde belki proteini, yağları, amino asitleri veyahut da işte karbonhidratları yerinde duruyordur gibi gözükse de öldürülen şey, yok edilen şey bizim görmediğimiz canlı yaşamdır. Onların her birisinin içerisinde canlı yaşam olmaktadır. İşte siz onu derin dondurucuya koyduğunuzda o canlı yaşamı durdurup içerisindeki o probiyotik dediğimiz veyahut da prebiyotik dediğimiz o florayı yok etmiş, öldürmüş olacaksınız. O durumda nedir? Canlı olmayan gıdayı tükettiğiniz için ondan vücudunuza sağlayacağınız fayda da emin olun çok öyle e, kayda değer bir durum olmayacaktır. Onun için lütfen derin dondurucu kısımlarımızı yavaş yavaş terk etmeye çalışalım. Onlardan uzaklaşalım. Buzdolabı bize yeterlidir. Bir de unutmayın ki vücut sıcaklığımıza yakın gıdalar bizim için faydalıdır. Ne yukarıdaki gıdalar bizim için faydalı ne de aşağısında. Onun için vücut sıcaklığımıza uygun, gerek yaz olsun gerek kış olsun lütfen çok soğuk, çok sıcak gıdaları tercih etmemeyi bir alışkanlık haline getirelim. Çünkü bizim mizacımız mutedil sıcaklıkta, mutedil e, nemdedir. Yani ılıman sıcaklıkta, ılıman nemde olması lazım. Ne soğuk ne de kaynar gıdaları vücudumuz kabul etmemektedir. Unutmayın ki enflamatuar sürecin ortaya çıkması için vücudumuzda yaşatılması gereken en büyük problem soğuktur, kuruluktur. Ondan dolayı soğuk ve kuru gıdalardan lütfen uzak durmayı alışkanlık haline getirelim.